İnnellezîne keferû bizzikri. Muhakkak ki zikre kafir, yani Kur'an-ı Kerim'e kafir olan kişiler lemma câehum onlara geldiği zaman, yani gelir gelmez hemen küfürle karşılık veren, inkarla karşılık veren, ilk duydukları zamanda hiç ulan bir düşünelim, bir bakalım ne diyor bu ayet demeden direkt küfürle karşılık verenler, düşünmeden yalanlayanlar, teviline bakmadan yalanlayanlar, işte nedir bunun cevabı? Mahzuf. Onları cehenneme atacağız sonra veyahut da cezasını keseceğiz sonra manasında gibi cezası mahfuz veyahut da onlar da bize gizli değildir biraz önceki ayetten anlaşılan. Ve innehu muhakkak ki Kur'an-ı Kerim le kitabun aziz, aziz bir kitaptır. Menfaatleri çok olan, benzeri olmayan bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim diyor ne kadar kendisine saldırılar olan bir kitap olsa da fesat ehli batıl tevilleriyle, bugünkü mealistler gibi yanlış düşünceleriyle yanlış manalar vererek Kur'an'a zarar vermek isteseler de diyor, her zaman Kur'an'ın koruyucuları mutlaka olur. Her asırda Kur'an'a saldıranlara cevap veren, hakkı ortaya koyan, Kur'an'ın hakiki manasını izhar eden ve saldırı yapan herkesin ağzını kapatan, susturan alimler mutlaka olur diyor. İşte bu da Allah'ın muhafazasıdır Celle Celaluhu Subhanahu ve Teala. İbn Ata Hazretleri aziz dedi ya, bu kitabın azizdir. Aziz li'ennehu la yebluğu ahadun hakikate hakkihi li'izzihi fi nefsihi. Öyle bir yüce ki, yani öyle derin manalar içeriyor ki bütün manalarını Kur'an'ın ben biliyorum diyemez kimse. İhata edemez. Öyle Allah'ın kelamı olduğu için öyle aziz. Ondan sonra hem kendisi aziz nefsinde ve azze men unzile aleyh. Kur'an'ın kendisine indirilmiş olduğu zat ki ruhul ula, Resul-i Ekrem en yüce ruh, en harika kalbin sahibi olan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, o aziz. Bir de ve azze men hutibe bihi min evliyaihi ehli saffetihi, Kur'an'ı anlamakla müşerref olmuş Allah'ın evliyası, kendilerine okunan o ulu kullar, işte onlar da aziz. İnşallah biz de onlara girelim, Allah bizi yazsın. Kur'an'ın kendilerine okunup anladığı kişiler yalnız, dikkat ediniz, anlayanlar. O noktadan, yani üç noktadan aziz. Kendisi aziz, Allah'ın kelamı olması noktasından ve hakikati tam manasını ihata edilemeyecek kadar harika manalar, engin, uçsuz bucaksız manalar içerdiğinden, indiği kalp Kur'an'ın, Resul-i Ekrem'in kalbi o aziz ve o kalpten alanlar, o kalbin söylediği bu kelamı kulaklarıyla duyup kalbiyle anlayanlar, işte onlar da aziz.